Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü ders konumuz göz dibi muayenesi. Fundusun yani retinanın değerlendirilmesinde direkt oftalmoskopi en önemli muayene yöntemlerinden biridir. Direkt oftalmoskopiyi bildiğiniz gibi oftalmoskoplarımızla yapmaktayız. İyi bir muayene için mutlaka oftalmoskopu iyice tanımamız gerekmektedir. Tıp hayatınız boyunca pek çok oftalmoskopla karşılaşacaksınız. Yine bu uygulamayı oldukça sakin bir ortamda hasta rahat oturur pozisyondayken yapmamız gerekmektedir. Uygulama öncesi bir takım bilmemiz gereken maddeler var arkadaşlar. Eğer oftalmoskop bu şekilde demonte olarak elinize gelirse gördüğünüz gibi bunu tekrar monte etmemiz gerekmektedir. Bu şekilde. Işığı buradan yakabilmekteyiz. Ve burada da gördüğünüz gibi bir takım rakamlar mevcut. Bu rakamlar mercek numaralarını ifade etmektedir. Yanındaki tekerlekten de bunlar döndürülebilir. İşte hastanın göz dibini incelerken parmağınızla net görüntü sağlayabilecek olan numarayı ya artı yönde ya da eksi yönde ilerleterek netliği sağlayacaksınız. Hastanın ya da burada gördüğünüz gibi maketin yanına yaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Hastanın hangi gözünü değerlendirecekseniz oftalmoskopu o elinize alıyorsunuz. Örnek verecek olursak şu an hastanın sağ gözünü inceleyeceğiz. Oftalmoskopu sağ elimize alıyoruz ve değerlendirmemizi de sağ gözümüzle yapacağız. Tam tersi bu iş sol gözle yapılacaksa oftalmoskop sol ele alınacak, hastanın sol tarafına geçirecek ve kendiniz sol gözünüzle retinayı inceleyeceksiniz. Şimdi burada uygulamaya bakacak olursak sağ gözü inceliyoruz. Sol elinizde hastanın başını yönlendirebilirsiniz, tutabilirsiniz. Oftalmoskop sağ elinizde ve oftalmoskopu gözünüze yaklaştırarak sağ tarafta hastanın gözüne yaklaşıyorsunuz. Bu şekilde yavaş yavaş yaklaşıyorsunuz. Hastaya yaklaştıkça retinada göreceğiniz alan artacaktır. Burada şu akla gelebilir. Gözlük kullanan arkadaşlarımız olabilir. Bunlar gözlüklerini muayene sırasında çıkaracaklar mı, çıkarmayacaklar mı? Eğer miyop veya hipermetropunuz çok yüksek numaralı değilse gözlüklerinizi çıkarabilirsiniz. Ama üç numaradan fazla miyop ya da hipermetroplar, iki buçuk numaradan yüksek astigmatların gözlükleriyle bu incelemeyi yapmalarını öneririm. Zira eğer bu şekilde yapmazlarsa görüntü distorsiyonları olacaktır.
Uygulamamızı şu şekilde özetleyebiliriz. İlk planda oftalmoskopumuzla gözün dış segmentlerini incelemekteyiz. Uzaktan bu mesafede büyük ışıkla kaşı, kapağı, kirpikleri, konjonktivayı ve sklerayı bu mesafeden değerlendirmemiz gerekmekte arkadaşlar. Daha sonra yavaşça yaklaşarak retinaya doğru gördüğünüz gibi odaklanıyoruz. Bu şekilde odaklanıyoruz. Ta ki retinada bir damar, bu arter de olabilir, ven de olabilir, görene kadar. İşte bu odaklanma sırasında hastayla sizin kırma kusurunuzla ilgili olarak demin bahsettiğim tekerleği oynatarak gerekli olan merceği ayarlıyorsunuz ve netliğinizi sağlıyorsunuz. Retinada bir damar gördükten sonra, yani retinada bir damar yakaladıktan sonra onu takip ederek başlangıç noktası olan papillayı yakalıyorsunuz. Biliyorsunuz papilla optik sinir. Retinadan optik sinirin ayrıldığı bölge. Papilla bizim için bir mirengi noktası, referans noktası. Papillanın büyüklüğü, papillanın şekli, eğer ortasında bir çukurluk var ise bunun miktarı, sınırları mutlaka iyi bir şekilde değerlendirilmeli ve bu not edilmelidir. Daha sonra papilladan başlayarak ana arterleri takip ediyorsunuz. Dört kadranda. Bu şekilde arter ve ven yapılarını değerlendirmiş olacaksınız. Arterler venlere göre daha incedirler. Venler daha kalın ve koyu görülürler. Bu şekilde ayırıcı tanıları çok rahat yapılır. Retina damar sistemine ait problemler de mutlaka not edilip yazılmalıdır. Arkadaşlar en son olarak arterleri de inceledikten sonra sarı nokta dediğimiz makulanın incelenmesi gerekmektedir. İşte bu sırada oftalmoskop yaparken hastaya ışığa bakması söylenir. Bu sırada net görme makula ile yapılacağı için ışık makula üstüne düşer ve bu makula bölgesi ayrıntılı olarak değerlendirilir. Bu bölgenin de kendisine has bir reflesi vardır. Bu bölgeye ait problemler de mutlaka not edilmelidir. Tüm bunlar dersimizin başında söylediğimiz gibi hastanın rahat ve sakin olduğu bir ortamda, sessiz bir ortamda yapılırsa daha iyi bir oftalmoskopik muayene ile göz dibi muayenesi yapabileceksiniz. İlginiz için teşekkür ederim.